Sabah namazı imsak vaktinin girmesiyle kılınabilir mi?
Sabah namazının vakti tan yerinin ağarması demek olan ikinci fecrin doğmasından başlayarak güneşin doğmasına kadar devam eder. Buna göre imsak vakti, başka bir deyişle oruç yasaklarının başlama vakti, fecr-i sadıkın oluşması yani tan yerinin ağarmasıdır. İmsak ile birlikte sabah namazının vakti girdiğine göre bu vakitte sabah namazı kılınabilir. Bununla birlikte konuyla ilgili bazı rivayetlere dayanan Hanefiler biraz geciktirilerek yani isfar vaktinde kılınmasını daha uygun bulmuşlardır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu tavsiye etmiştir.